Hello bebeklerim, kanalıma hoş geldiniz. Neyse, nereye geldim biliyor musunuz? Instagram hesabımdan. Instagram hesabımı belki açıklamaya bırakırım. <laughs>
Belki
Arkadaşlar ben YouTube'a o kadar böyle şeyim ki, uzağım ki beni yakınlaştırın.
beni yakaladı.
<laughs> Şey yani, Bir kitap bir eleştiri diye bir şey attım, hikaye attım ve dedim ki bir kitap söyleyin, onu eleştirin falan filan gibi.
Evet. Açıyor oraya.
Sana telefonda hallederim. Aç.
Açayım. Başlıyorum. İlkinden başlıyorum.
Ay sen başlamış, kanal benim.
Ha, ha.
<laughs>
Ben okuyayım, sen yorumla.
Ben bir bakayım.
Ha, tamam.
Şunu yorumlayalım ilk.
Tamam. Ölüme fısıldayan adam <clears throat> Özgür'ün yosunu ilk kitapta hiç umursamaması.
Hı. Şimdi ben bu kitabı yıllar önce okudum arkadaşlar. Belki çocuktum. Yani velettim senin gibi.
Hı hı.
Ama
<laughs> Ben de hı hı diyorum, hiçbir şey inanamıyorum.
<laughs> evet, hatırlıyorum yani gerçekten de böyleydi.
Neyse, aramızda sadece 5 yaş var. Evet.
Hatta çok bunalıma soktuğunu hatırlıyorum. Yani çok ağır bir kurgusu vardı.
Bayağı ya. Zaten depresif bir kitap. İyice depresyona sokuyordu yani.
Aynen. Yani mesela bunu RS'den açıklamak için okumak isteyen varsa okumasın. Daha çok RS'ye girersiniz ve gerçekten erkek karakterin dramı da çok fazla böyle boğuyordu.
RS'den çıkar.
O yüzden buna hak verdim. Bunu geç.
Şu bence. Bundan buna geçeyim.
Tamam.
Sokak nöbetçileri Helin'in sokak nöbetçilerini bu kadar hızlı affetmemesini isterdim demiş biri.
Ben buna katılıyorum. Yankı'nın şu silahla vurma olayı var kitapta bir tane. Yani Helin kendini vuruyor da Yankı yüzünden oluyor. Yani sokak nöbetçileri yüzünden oluyor diyelim. Ve hemen Yankı'yı affetmişti. Diğerlerini de hemen affetti. Ben biraz süründürmesini açıkçası isterdim. Yani ama kimsesiz olduğu için ve kendini çok yalnız hissettiği için sığınmak da zorundaydı. Onu da anlayabiliyordum.
Hı hı.
O yüzden çok arada bir cevap vereceğim. Bilmiyorum ya. Helin'im canım, güzel kızım yani. <laughs> Çok kıyamam ona.
Buna geçiyorum.
Geç.
Bence Beyaz Leke gereğinden çok daha fazla abartıldı. Sona ilgi çekmesi için kötü bitti.
Şimdi bu konuyu ele al. <laughs> Bu konu çok uzar.
Ben eleştirmedim ya.
Şimdi Beyaz Leke çok abartıldı demiş değil mi başta?
Hiç. Evet. Bence o kadar abartılmıyor şu an. Yani aham şaham döneminde evet.
Döneminde abartıldı. Bence gayet de güzel ve farklı bir distopya kurgusuydu. O yüzden fazla abartıldığını ve hak ettiğini düşünüyorum. Ama final konusunda şimdi herkesin beklediği bir final vardı. Ama böyle bir kitaba da evli, mutlu, çocuklu bir final olmazdı.
İkisi de mutlu hani bitsin ama çocuk da olmasın diyorlardı yani.
Ben hala mutlu olduğunu düşünüyorum. Neden biliyor musun? Sadece Eftal ölmedi ya da sadece bir Tugay ölmedi. İkisi birden gitti ve ikisi birlikte dünyadan yok oldular.
Evet. Ya aslında ikisi ahirette kavuşmuşlardı.
Aynen öyle yani.
<laughs> Bakılabilir yani.
Cehennemde mi kavuştuk artık, cennette mi kavuştuk, kavuştuk bir yerde. O yüzden ben buna katılmadım.
Bunlar var diğer kalan.
Bunu geç. Bunlardan çok var çünkü yukarıda da var.
Tamam dur.
Dur bir dakika.
Onu hayır dedin ya.
Hayır, onu görmedim. Bir dakika dur. Bunu oku.
Bence Maça Kızı kitabında Bora Nazlı'yı hiç hak etmedi demiş.
Bence ikisi de birbirini hak etmiyordu.
Ya ben kitabı seviyordum.
Yani ikisi
Yani ben bayağı okumuştum ama
de çok sıkıntılı karakterlerdi zaten bence. Nazlı da normal değildi, Bora da normal değildi.
çok toksik bir ilişki vardı zaten. Bu normal yani. O yüzden
Evet, yani ki Nazlı hep Anıl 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 diyordu. Kafamızın etini yiyordu o dönemler.
<laughs> o dönem.
Yani <laughs>
Evet.
evet, onu oku, onu eleştirmek istiyorum.
Gökçen kitabında Murathan'ın Gökçen'in 90 beden sütyen giydiğine dair tahmini iğrençti.
Bir şey söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Ben buna hiçbir şey yapmadım. Kötü gözle bakmadım. Çünkü ikisinin bir geçmişi var. Yani yabancı biri yapsaydı bunu evet belki taciz, belki başka bir şey olarak da görüyor olabilirdim. Ama bunların ikisinin bir geçmişi var ve ayrıyeten Gökçen de ilk geldiğinde Murat'ını süzüyor.
Evet.
Hani o zaman onu da eleştirmemiz <laughs> gerekiyor. Bu kapıya çıkıyor bence. O yüzden ben çok eleştirilecek bir şey olduğunu bunda düşünmüyorum.
Hı.
Yani gülmüştüm o zaman. Komikti.
Doğru.
<laughs> Şunu okur musun? Şu kız üçlü yazmış. Kısa kes ama çok uzun yazmış.
Nereden başlıyor bu arada?
1, 2, 3 çok uzun yazmış.
<laughs>
Sen kısa kes onu.
Sarkaç'ta gurur fazla abartılıyor demiş. Özellikle Leyla konusunda Farah ve ailesini umursamadan çocuk gelse seni bırakırdım demiş. Neden Ümit de Farah'a git demiş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Eleştirisini yapmış yani.
Ben bu konuyu zibilyon kere eleştirdim. <laughs> Arkadaşlar şimdi
Aa, bir dakika yarım kaldı. Özür dilerim. Karun ve Farah'a kitaplarında haksızlık yapılıyor demiş bir de.
ben buna katılıyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Ne Biggie hak ettiği bir olayı yaşadı. Çekti. Ben çektiğini düşünüyorum ama kadın gitti tatil yaptı abi o dönem.
Evet.
Mezarlıkta ağlayan Karun'du. Ne de gurur yaşattıklarını yaşadı.
Katılıyorum kesinlikle.
Yani hala yaşamadı. Ben yaşadığını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Bir karavan getirmekle bence olmuyor ya da bir orduya kaçırmakla olmuyor. O kızın sen kaç kere onurunu, gururunu kırdın.
Olmuyor. Evet.
Hani Karunların yanında kaç kere çocuk muhabbeti yaptı, aşağıladı.
Aşağıladığını evet.
Hani bunu hiçbir zaman çekmedi. Hiçbir zaman Ümit'ten özür dilemedi. Hiçbir zaman tam olarak Farah'ı kaybetme noktasına gelmedi mesela.
Evet.
Geldiği noktada da Farah'ı sildi. O yüzden ben bu eleştirilerin hepsine katılıyorum.
<laughs> Evet. Heh.
Onu bence
Heh.
onu oku istersen.
Tamam.
Beyza Alkoç Kar Küresi bence güzel değil, kötü.
Ben şimdi okumadım.
Ben de okumadım.
Okumadığım bir kitap üzerinden eleştiri yapmak da bana doğru gelmiyor. O yüzden bunu eleştiremem.
<laughs> Ya bunu bir şey diyeyim. Bunu okuyayım. Ya bunu bence cevapladık.
Bunu az önce cevap verdim.
Bunu
Buna eleştirmemiş. Sadece kitabın adını yazmış. Tamam, oku.
okuyabilirim. Kim ne derse desin Gökçen kitabı asla komik değil. Aşırı derecede klişe şakalar var, okuyamadım demiş.
Şimdi hayatımla anlat. Ben seni çok seviyorum. DM'lerini görüyorum falan filan böyle. Her soru cevabıma da geliyorsun. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kitap zaten bence eğlenmelik, kafa dağıtmalık bir kitap ve cringe sahneleri bence olmak zorunda. Yani olmazsa sadece dram odaklı ve aynı bir klişe kurgu olurdu bence. İşte asker adam, işte çocukluk arkadaşı. Zaten Gökçen'den sonra bu tarz kurgular bir tık artmaya başladı.
Evet, evet.
O yüzden ben Gökçen'i çok seviyorum ya. Hani cringe sahnelerinde de güldüm. Amel demese günüz ne mesela ya.
<laughs> O sahneyi her seferinde çok gülüyorum.
<laughs> Barbaros ya. Ben gülüyorum. Buna katılmıyorum.
Bu daha başka bir şey.
Bakayım mı? Ay ona güldüm, Allah kahretmesin. <laughs>
Ha bak, bunu cevaplayabilirsin.
Tamam.
Ötenazi Okulu bence kötü sonu hak eden bir kitaptı ama iyi ki mutlu bitti demiş. Zaten bunun açıklamasını yapmıştı neden kötü bitiremediğini falan.
Arkadaşlar ben şimdi onda da sadece bir kitabını okudum ama sonuna kadar falan filan olayların hepsini biliyorum.
Evet.
Bu kitap evet bence de mutsuz olması gerekiyormuş. Ama o dönem sanırım Maral kötüymüş ve iyi bitirmek istemiş.
İyi bitirmek.
Bu karar ona kalmış. Yani boş verin. Mutlu bitsin ya. İkisi üzülmesin. <laughs> Oku.
Daha okumadım ama Misafir'in, Beyza Alkoç'un kitabının çok abartıldığını düşünüyorum.
Ben hiçbir yerde görmüyorum.
<laughs> Ben de görmüyorum. Nerede abartılıyor?
<laughs> Abartıldığını düşünmüyorum. Onu geç.
Bu var.
Üzüm Buğusu demiş birisi. Hayatım Üzüm Buğusu'nda neresi mesela?
Neyi yani?
Sadece adını yazmış, kitabın adı.
<laughs> Şu var. Bunlar var.
Şunu oku istersen.
Tamam. Kitap Saka ve Sanrı. Eleştirim ise ilişkileri o kadar toksikti ki kitabı okurken nefret dolu okudum. Bige çok egoist baydı. Yani kendinden soğutuyor.
Ha, tamam.
Bu kadar.
Şimdi şöyle, ben Bige'yi pek sevmem. Bige de bence beni sevmez.
Evet. Biz hepimiz Karuncuyuz yani.
<laughs> Biz Karuncuyuz. Bige'nin de bazen üzüldüğüm kısımları oldu bu arada. Hani üzülmedim değil ama Bige bence bazen bazı şeyleri çok fazla abartıyordu. Çok fazlaydı.
Abartı. En ufak bir şeyde gideyim ben.
Anladın mı?
En ufak bir şeyde gideyim ben.
Aynen. Ya adam, özür dilerim, spoiler olabilir belki, o yüzden geçebilirsiniz bu kısmı. Adam intihar ediyor. Bu havalimanına gidiyor.
Gidiyor.
Mesela yani
Ya yanında dursana, neyi öğrendiğini bilmiyor musun sen yani?
adam ölecek. <laughs> Yani adam senin mezarında beklemiş ya öldü sanırken. Sen intiharında gidiyorsun. Koyar adamı bu.
<laughs> Yani bir de Karun aptal gibi peşinden gidiyor.
Ya buna ya ben o ilişkide daha çok seven tarafın Karun olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bunu okuyorum.
Oku.
Yere yakın yıldızlara uzak kitabın sonu böyle bitmemeliydi. Ya içimde kaldı. Bir dakika beklese yaşardı. Ama aslında bu zaten bir mesaj vermek gibi bir şey yani. Bir dakikayla.
Ya hayatın zaman çok kıymetli, dakika çok kıymetli, salise çok kıymetli.
Yani. Aynen öyle.
Hani onu vermek istediği mesaj oydu ve o kitap mutlu bitseydi bu kadar anılmazdı.
Evet.
<laughs> Ve Emre Mutsuz Son kitabından birisi yani. Daha başka ben Mutsuz Son bir kitabını okumadım yani, hatırlamıyorum bile. O yüzden olsun, bir kitaptı zaten ya.
<laughs> İncecik bir şey.
Aynen ya, ben bilmiyorum, ağlamıştım etmiştim ama mesela Oğuz'u çok seviyorum.
<laughs> Etkisi büyük ama.
Hala anılıyorsa da bence ölmesinde bir <laughs> durum var.
<laughs> Faydası <laughs> var.
<laughs> Faydası var yani.
Şunu okuyorum. Bunlar zaten belli.
Tam onu oku.
Bronz Hisar'ı kendi annesi bile sevmedi. Hisar kendini nasıl sevsin? Bir eleştiri değil, sadece dokunan bir alıntı demiş. Yani
Arkadaşlar canım Hisar'ım keşke mutlu olabilse ama kız ölecek herhalde.
galiba bilemiyoruz.
Ama bir ümit yaşarız belki. Şunu okur musun?
Bu mu?
Hayır.
Bu.
Evet.
Bence Ateşpare o kadar abartılan bir kitap değil. Abartıldığı gibi bir kitap değil mi demeye çalışmış. Anlayamadım.
Evet, abartılan bir kitap değil derken bence abartıldı.
Abartılan. Abartıldı. Abartıldı yani.
Hatta Özge'nin kitaplarına kadar gitti bu olay.
Evet.
Bronza kadar gitti. Hani nasıl abartılmadı anlamadım ama abartılacak bir kitap değil muhabbeti ise yani bu bence kişiden kişiye göre değişebilecek bir şey yani.
Evet, değişebilir.
Seven abartsın.
Şunları
Bence onun cevap verdik ya.
evet. Bunu da cevap verdik.
Evet.
Bunu da cevap verdik. Bunu da cevap verdik. Şunu
Onu okur musun? Ben ona cevap vermek istiyorum.
sokak nöbetçilerinde Lal Sarca çocuk da Önder'in ne yapacağını bilemezdi. Ben okumadım ama.
Ben okudum. Spoiler bir cevap vermeyeceğim.
Ha, tamam.
Koza da çocuktu. Ben Koza olsam asla affetmezdim. Teşekkürler. Devam et.
Tamam.
Haklıydı yani. Evet, onu oku.
Tamam.
Ama şeyi okuma. Örnek verdiği kısmı okuma.
Bazı yazarların sırf prim ve kitabı ün kazansın diye mutsuz son yazıyorlar bence.
Şimdi bu bence kitaptan kitaba değişir. Bir kitabın sonu mutsuz bitmesi gerekiyorsa o yazar mutsuz yazmalı. Ama mutlu bitirilecek bir kitapsa mutlu biter. Yani bazıları belki yapıyordur. Bunu bilemem. Ama hani olabilir yani, neden olmasın.
Şimdi sen burası senin için spoiler olur Ötenazi Okulu ile ilgili.
<laughs> Biraz haklısın gibi.
Çünkü sen bunu bilmiyorsun ve bu kitapta önemli bir yer. Ya istiyorsan okuyabilirim.
O, yani çok eleştirilecek bir şey değil.
Ama sen cevap veremezsin buna. Çünkü sen daha orayı okumadın.
Ha, tamam o zaman geç onu.
Geçiyorum bunu. Bu kadar mı? Yok, tamam.
Onu söyle eleştireyim. Ağzımı etsinler.
Siyah Kuğu'nun 10 yıl sonra 3. kitabının çıkması çok saçma.
Bence de saçma hayatım. Çok haklı konuşmuşsun. Ne diyeyim?
Çok haklı. Doğru.
Üstüne bir şey diye. <laughs>
Bunu demiyorum. Bunu değil mi?
De bakayım.
Sokak Nöbetçileri kitabındaki bütün karakterler bencildi.
Helin'in ne bencilliğini gördün ya. Kızın kimsesi yoktu. Hani hadi Kozan'ın bir tık bazen bencil olduğunu söyleyebiliriz. Diğer karakterlerin de var ama Helin'in yoktu bence yani. Ben Helin'in bencilliği olduğunu düşünüyorum.
Doğrudur. Şunu okuyayım mı?
Oku.
Gökçen bence abartıldığı kadar iyi değil. Murathan ve Gökçen'in ilişkisi mıç mıçtı biraz.
Ha, romantik komedide mıç mıçlık beklersin zaten ya.
Romantik komedi yani. Bu öyle bir kitap.
Şunu okur musun?
Bu mu?
Hayır, onun yanındaki.
Bu.
Evet.
Gurura yapılan eleştiriler gereksiz çünkü Gurur o zamanlar Farah'ı kardeşi gibi görüyor. <laughs>
Şu an görüyor mu?
Ya defolsunlar.
Şu an görüyor mu?
<laughs>
Ben şu ana bakarım. Geçmişe değil.
Evet.
Devam et.
Bu var. Bunu okudum. Bu var. Bunu okumadan okuyabilirim istiyorsan.
Ha tamam. Oku. Ama örneğini söyleme.
Yerli... Tamam, onu diyorum zaten.
Ha tamam.
Yerli yazarlarda erkek karakterimden nefret edilecek korkusu var.
<laughs> <laughs> Var. <laughs> Katılıyorum buna. Buna katılıyorum.
Bazılarında var, evet.
Erkek karakter işin içine girince çok fazla savunuluyor ama kadın karakterde bu yapılmıyor.
Çok fazla savunulmuyor.
Ben bunu birkaç yazarda gördüm. İsim vermeyeceğim tabii ki de. Var. Haklısın hayatım.
Bu kadar.
Ne diyebilirim? Bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like.
Beğenin, abone olun, like. <laughs> Like.
<laughs> Like. Ya abi bak, motor sezlerimden.
Reklam değil falan.
Bu arada çekecek alanım olmadığı için burada çektim yani.
Gene bir kafedeyiz.
Aynen. <laughs> O yüzden arkadaşlar teşekkür ederim.
<laughs>
Bu arada 400 kişi olmuş kanal.
Abone.
Yani kim niye beni abone oluyor bilmiyorum.
Allah bini göstersin abi.
Doğru düzgün video da atmıyorum ama burayı çok önemsemiyorum herhalde. TikTok ve Instagram'da daha çok aktifim. Oradan da iletişime geçebilirsiniz benimle. <laughs> Bu kadar sizleri çok seviyorum.
<laughs>